Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte New York'taki marketleri falan gezeceğiz ve şu anda ilk durağımız Target. Gözlerim böyle böyle açık. Kendimi kaybetmemek için kendimi gerçekten tutacağım. Çok heyecanlıyım. Her şeye bakmak için sabırsızlanıyorum. Size de fiyatlarını hani gösterebildiğim kadar her şeyi göstermek istiyorum. O zaman iyi seyirler. Evet, şu anda Forever yirmi bir'deyiz. Biliyorsunuz artık Türkiye'ye de açıldı. Buradaki fiyatları göstermek istiyorum ki Türkiye ile arasında ne kadar fark var onu bir görmüş olalım. Kızarmış Oreo'larımızı aldık ve şimdi bunları deneyeceğiz. Şu anda İtalyan mahallesindeyiz. Her yerde pizzalar, makarnalar, kızarmış hamurlar. Pudra şekerli ve Oreo. Sağlıksız ama güzel bir şey. <laughs> Beğendim. Üç tanesi beş dolar. Evet. Bubble tea deniyoruz. İlk defa bubble tea deneyeceğiz. Bye. <laughs> Biz brown sugar yani esmer şekerli bubble tea aldık. altı yirmi beş dolarmış. Şimdi ilk defa deniyorum. Evet, tam bak. Bu. Ben bunu istiyordum. Çay tadı da geliyor. Sütü çok hissedilmiyor. Aa, beğendim.
Evet, şu anda New York'un en hani yemek olarak meşhur yerlerinden biri olan Katz'e geldik. Burada sandviç yiyeceğiz. Heyecanlıyım. Merakla bekliyorum. Buranın <laughs> videolarını çok izledim. Ve gerçekten şu anda açım. Açıkçası çok fazla sıra yok. Bazı videolarda veya şeylerde gördüklerimizde dışarıya kadar sıra oluyordu. Ancak böyle sekiz tane sandviç için e, sıra koymuşlar. Hepsine bekleyebiliyorsunuz. Fiyatlar da bu şekilde.
Next step down, guys.
Evet, şimdi tadımı yapıyorum. Güzel. Et gerçekten çok lezzetli. Turşularını tadalım. Bu direkt salata olmuş. Çok güzel. Evet, şu anda Nordstrom Rack'tayız ve e, burası böyle tüm markaların neredeyse olduğu yine bir alışveriş yeri. Giyim, ayakkabı, çanta, her şey var içeride. Mesela Converse'in böyle bir ayakkabısı var ve kırk beş dolarmış böyle bir Converse. Şu Tommy'ler kırk dolar. Bu çok bilindik N Y X'in yeni çıkan Fat Oil'leri. Bunlar dokuz dolar. Dolgunlaştırma etkili olan glossları on üç dolar. Evet, şu anda Ralph Cafe'ye geldik. İçerisi bu şekilde. Burada da oturma yerleri var. Burada kahve hazırlanıyor. Siparişleri ilk başta şuradaki kadına veriyoruz. Sonra buradan direkt kahveyi alıyoruz. Yani buranın önünde beklenmiyor ve içeride sırayla alınıyor çünkü bayağı bir kalabalık.
Enjoy.
Thank you. Buradan biraz Lego fiyatlarına bakalım. Kocaman traktörlü Lego altmış dolarmış.
otuz dolar. üç tane kendiniz böyle Lego yapıyorsunuz ve on dolarmış buradan. Bir sürü çeşitlerden istediğinizi seçiyorsunuz. Bunlar zaten Türkiye'de de var. Türkiye'deki fiyatını hatırlamıyorum ama benzer fiyatlardaydılar diye aklımda kalmış. Böyle bir özgürlük anıtı Legosu. Yani bu kadar büyük değil sanırım. Daha küçüğü olduğunu düşünüyorum. yüz yirmi dolarmış. Bunu yapması yüz on saat sürmüş ve kırk yedi kiloymuş. Vay be. <laughs> Aa, ne kadar uyumlu olmuşuz bugün seninle. Evet, şu anda Magnolia Bakery'e geldik. Buradan banana pudding alacağız. Muffinleri hazırlıyorlar burada. Havuçlu cupcake dört yirmi beş. Çikolatalısı böyle dört on beş. Banana pudingler de dört doksan beş küçük boyu. Magnolia'mızı aldık. Şimdi Brooklyn'e gidiyoruz. Gün batımını orada izleyeceğiz ve orada Magnolia'mızı yiyeceğiz. Evet, şimdi tadıyoruz. Çok güzel. Muz, cici bebe ve o kreması böyle yumuşacık, böyle ağızda dağılıyor resmen. Gerçekten çok güzel. Orta boyuna yedi dolar gibi bir şey verdik. Zaten menüyü de paylaşmış olurum. Selam, şu anda meşhur pizzacılardayız ve böyle kocaman iki dilim pizzamız var. Böyle kirazlı kola içeceğim. Yeni bir günden herkese günaydın. Biz şu anda bagel almaya geldik ve kahvaltımızı Central Park'ta yapacağız. Burada bir sürü krem peynir çeşidi var. Kurutulmuş domatesli, elmalı, sebzeli, ya bir sürü çeşit var. Biz de şimdi buradan seçip bagel'ımızı alacağız. Bagel'lar da şurada. Çeşitleri de bunlar. Fiyatlar da bu şekilde. Evet, geldik şu anda. Oturduk. Bagel deneyeceğiz. Bunun için çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım yani. Bagel bagel diyerek geldim. Biz susamlı ekmek içine kurutulmuş domatesli bagel aldık. Şimdi bunu hemen deniyorum. Çok heyecanlıyım. Gayet beğendim. Peynirin de tadı çok güzel. Zaten paylaştım. Adını da gene tam olarak şuraya yazıyorum. Eğer gelirseniz deneyebilirsiniz. Şimdi biz kahvaltımızı yapıyoruz.
Şu anda beşinci caddedeki Starbucks'a geldik. Fiyatlar böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey duymuştum, onu denedik. Starbucks'larda ücretsiz bir şekilde hani su istediğini söylediğiniz zaman size bir bardak su veriyorlar. Buzlu veya işte soğuk veya sıcak olarak size soruyorlar. Ve ücretsiz suyunuzu alabiliyorsunuz. Bizden söylemesi. Suya bir dolar vermeyin. <laughs> Şimdi dondurma almaya geldik. Bir top blueberry'li, bir top da toasted s'more, yani böyle marshmallow'lu aldık. Topları gerçekten bayağı büyük. Şimdi ilk önce marshmallow'lu olanı. Aa, güzel. Yaban mersinli crumble olanı deniyorum. Bu da çok güzel. Başarılı. Şimdi cookie almaya geldik. Fiyatlar da bu şekilde. Meşhur kurabiyelerin tanesi beş yirmi beş. Böyle bir şey. Cookie'ler de bu şekilde. Biz bundan bir de bundan aldık. Daha bir sürü çeşidi var. Hep çok güzel kokuyor. Thank you so much. Bye. Cookie'lerimizi aldık. Şimdi deniyoruz. Bu fıstık ezmeli olanı. Mesela. Bir cookie ancak bu kadar benim için olabilirdi. İçine biraz da böyle tuz serpiştirmişler ki o aşırı tatlılığını kırsın. Of, çok güzel. <laughs> Bu da cevizli. Orijinal olanı, bunu tadıyoruz. Çok güzel. Eğer gelirseniz kesin gelin çünkü ağza dağılıyor ya, ben bu kadar güzel bir kurabiye yemedim.